Merhabalar dostlar. Bugün 20 Eylül 2024 arkadaşlar, saat 12 gibi, yani 11 ile 12 arasında Türk İlaç Yönetim Kurulu Başkanı Berat Battal bir konuştu. Hisse tavana kilitledi arkadaşlar. Aslında dün de tavanda, bugün tavan için gidip geliyordu arkadaşlar ama yani düşüyordu tavandan tekrar yukarı ama en son arkadaşlar bu haberden sonra tavana yapıştı, öptü kaldı oradan, onu söyleyelim. Ne dedi arkadaşlar Sayın Battal? Sağlık Bakanlığı maymun çiçeği virüsüne yönelik ilaç için acil kullanım müracaatı yapacağız. Siparişin geçilmesi halinde 2024 ciromuza %40-45 gibi bir etkisi olacak. Arkadaşlar tamam, yetiyor bu haber. Devamı da var aslında da. Şimdi diyor ki Türk İlaç Yönetim Kurulu Başkanı tekrar Battal, serumda ülke ihtiyacının %55'ini karşılıyoruz. Her ay 10 milyon serum üretiyoruz. Yeni yatırımların da devreye girmesiyle finansallarımıza ek katkı sağlayacak diyor arkadaşlar. Bakın bu da güzel bir haber. Ve hemen arkasından devam ediyor. Ne diyor? Afrika pazarı için Cezayir'de ortaklıklar gerçekleştirerek serum fabrikaları kuruyoruz. 7-8 ülkede serum fabrikası olan bir marka olarak gündeme geleceğiz diyor. Aynı zamanda yıllık serum üretimi kapasitemiz 120 milyondan 180 milyona çıkacak. Satışların artması gibi sonuçlarla beraberine gelecek. Diğer yatırımların etkisiyle 2025'te finansallarına gözükecek diyor. Ve arkadaşlar Azerbaycan'da resmi bir dağıtım şubemiz gündemde. Türkmenistan ve Kazakistan bunu takip edecek. Hem ülkemizin hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin partneri olma gayretimiz var diyor ve arkadaşlar hisseyi yukarıya doğru yapıştırıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Nokta dahi olsanız beğeni yaparsanız çok memnun olurum.